Yusuf? He?
Kafana koydum.
Ne tuttun sen? Göster bakalım.
Zizi.
Civciv sıkmıyor. Nereye koyacaksın onu?
Kafana.
Yok yok, arabaya koyacağım dedin ya. Kaçıralım mı onu biz?
Dur bir dakika. Baba.
Ayakları yanar ama orada araba sıcaktır.
Al onu al, düşer şimdi sakat olur.
Al.
Al.
Al al anneciğim.
Al. Al düşer orada.
Çabuk çabuk. Ah, uçtu ya.
Uçtu.
<laughs> Bak.
Ağzım. İyi. Anne ağzım ağzım.
Çık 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 çık.
Yenge şu oğlunu al.
Al al.
Çık çık. Hadi yakala, hadi yakala.
Ya anne ayağım.
Hadi sıkıştı orayı, yakala. Hadi canım, bir şey yakalayamadın ya. Tut hadi, tut tut, ben tutuyorum. Heh. Aşağıdan kanadından tutma. Güzel mi? Hadi öp onu bir kere kafasından.
Hmm.
Oh, çok tatlı. Hadi koy arkadaşlarının yanına koy. Arkadaşlarının yanına koy. Gidiyoruz.
Koydum.
Bir sürü civcivler. <laughs> Hadi bakalım.
Hadi Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Her şey için.